Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere farklı bir WhatsApp adresinizin ya da farklı bir WhatsApp kullanıcısının WhatsApp'taki tüm mesajlarını, aramalarını ve geçmişini görüntüleyebileceğiniz bir programdan bahsedeceğim. Anlatacağım bu program ismindeki benzerlik de dahil olmak üzere bilgisayarlarda açtığımız WhatsApp Web ile birebir aynı arkadaşlar. Uygulamayı anlatmadan öncesinde çevrenizde ya da ilişkilerinizde bu tür programları kullanırsanız sıkıntıya düşebilirsiniz diye düşünüyorum. Başınız ağrıyabilir. Kullanmamaya özen gösterirseniz herkes için daha iyi olur. Kullanılabilecek yerler için örnek vermem gerekirse küçük yaştaki çocuklarınızın görüşmelerini inceleyebilirsiniz. Çünkü günümüzde artık hemen hemen her insanın başına bir olay gelebiliyor. Ee, bu tarz bir olayı çocuğunuzun maruz kalmaması adına bir ebeveyn olarak bu uygulamayı kullanarak çocuğunuzun geçmişini ve anlık bildirimlerini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Uygulama tamamen ücretsiz fakat mağazalarda yok. Bu yüzden uygulamanın linkini açıklamada sizlere bırakacağım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Uygulamamızın adı WhatsApp Pro iki bin on sekiz arkadaşlar. Şu an tıkladık, açılmasını bekliyoruz. Açıldıktan sonrasında evet şu yukarıda e, görüyorsunuz programın adı zaten yazıyor arkadaşlar. Şimdi ekranda bir uygulamanın açılmasını bekliyoruz. Demiş olduğum gibi videonun başında sizlere bir e, bilgisayardan açıyormuş gibi WhatsApp web uygulaması da aynı. Zaten görüntüden de anlayacağınız üzere bakın bir kare kod açılıyor. Diğer telefondan bu kare kodu okutmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sol tarafımızda bir telefon var. Bu telefonun WhatsApp kısmına geliyoruz. WhatsApp webini açıyoruz. Buradaki kare kodu okutmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle alıyoruz. Kare kodu normal bir şekilde ekrana getirip okutuyoruz ve gördüğünüz gibi sol taraftaki telefonun WhatsApp geçmişi ve WhatsApp konuşmaları sağ taraftaki telefonun içerisine gelmiş oldu. Arkadaşlar istediğiniz telefonun tüm her şeyini görüntüleyebilirsiniz. Bu Android, iOS hiçbir şey fark ettirmiyor. Çünkü bir WhatsApp web uygulaması da birebir aynı. Adamlar bunu sadece bir program haline dönüştürmüşler. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz başkasının yerine cevap da verebiliyorsunuz. Uygulamayı tekrardan açıyorum arkadaşlar. Kapattığınızda bile tekrar girerseniz hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Uygulama kaldığı yerden devam ediyor. Açıl-, açılmasını bekliyoruz şu an. Evet, görmüş olduğunuz gibi uygulama kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Umarım siz de iyi niyetli olarak kullanırsınız. Videonun başında örnek vermiş olduğum gibi bir ebeveyn olarak kullanım sağlarsınız diye düşünüyorum bu program hakkında. Birisi de sizin WhatsApp'ınızı inceliyor diye siz de kuşkulandınız mı? Ee, bunu anlayabilmeniz için bir yöntem var. Bir, bazı Android telefonlar durum çubuğunda WhatsApp web uygulamasının hala açık olduğunu söylüyor. Tabi sizin Android telefonunuzda böyle bir uyarı ya da böyle bir bildirimle rastlamıyorsanız kesin bir çözüm almak adına bir kere mahsus telefonunuzu uçak moduna alıp bir on saniye bekledikten sonrasında uçak modundan çıkartırsanız tüm internet bağlantısı devreleri iptal olacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu yaptığınızda kimse sizin telefonunuzun WhatsApp görüşmelerinizi izlemiyor olacaktır. Uygulamayı anlatmadan öncesinde de belirttiğim gibi bir ebeveyn olarak kullanırsanız herkes için daha iyi olur diye düşünüyorum. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler.